Muğla Büyükşehir İtfaiyesi 2022'de
4476 itfaiye olaya müdahale etti. Muğla Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi 2022 yılında toplam 4476 itfaiye olaya müdahale ederek vatandaşların yanında oldu. Bu müdahalelerin içinde en yüksek oran 1930 olay ile anız ve ot yangınları oldu. Muğla genelinde 13 ilçede, 25 istasyon, 1 AKOM hizmet binası, 163 itfaiye aracı ile 7/24 vatandaşların can ve mal güvenliği için çalışan Büyükşehir İtfaiyesi 2022 yılında 4476 itfaiye olaya müdahale etti.
2022 yılında Muğla'da meydana
gelen orman yangınlarında da aktif görev alan Büyükşehir İtfaiyesi yıl içinde 120 orman yangınına müdahalede bulundu.
Büyükşehir İtfaiyesi 2022 yılında
356 ev, 127 işyeri, 225 araç, 69 odun, kömür, depo, 120 orman, fidanlık, 1930 ot, çöp, anız, 17 gemi, tekne, 185 diğer yangınlar, 529 trafik kazası, 513 hayvan kurtarma, 322 su baskını olayı olmak üzere toplam 4476 itfaiye olaya müdahale etti. Başkan Gürün, Muğlamız ve vatandaşlarımızın can, mal güvenliği için görev başındayız, doğal güzellikleri ve %68 orman varlığı ön plana çıkan Muğla'nın son yıllarda orman yangınları için büyük mücadele verdiğini söyleyen Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, yangınlarda büyük bir özveri ile çalışan, emek veren ve 7/24 vatandaşların huzuru için görevi başında olan itfaiye personeline teşekkür etti. Başkan Gürün, son yıllarda Muğla'mızda farklı sebeplerden kaynaklanan orman yangınları ile mücadele ettik. Büyük yangınları orman, itfaiye ekiplerimiz ve ülkemizin farklı şehirlerinden desteğe gelen ekiplerle birlikte mücadele ederek söndürdük. Birlikte aile, birlikte Türkiye olduk. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın huzuru, can ve mal güvenliği için itfaiye ekiplerimiz günün 24 saati hizmet vermeye devam ediyor. Çeşitli ev, iş yeri yangınları, diğer itfaiye olaylar gibi birçok farklı konuda vatandaşlarımızın yanında oluyoruz.
Özverili çalışmaları
nedeniyle itfaiye teşkilatımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Modern ve yeni araçlarla donattığımız itfaiye teşkilatımızla Muğla'mız için elimizden gelenin fazlasını yapmaya devam edeceğiz, dedi.